Selamünaleyküm değerli dostlarımız. Hayırlı bayramlar hepinize. İnşallah bugün bayramın 3. günü. Yaylaya ziyarete geldik. Yayladaki bayram nasıl geçiyor? Burada nasıl bir faaliyet oluyor? Nelerle meşgul ediyorlar kendilerini? Onlarla alakalı sizlere aktarımlar yapacağız inşallah. Görüntüler göstereceğiz. Beğeneceğinizi umduğumuz inşallah bir video olacak. Şimdiden hepinize hayırlı seyirler. Burası bizim yaylada hayvanların otladıktan sonra su ihtiyaçlarını giderdikleri küçük bir gölet. Buraya yazı diyorlar. Şöyle çevreyi geniş açıdan bir çekelim inşallah. Yukarıda görünen şimdi bizim gideceğimiz yaylamız. Şu karşıki dağda namı değer Karatepe. Hayvanlar daha çok burada otlatılıyor. Çan sesleri de geliyor. Yaylada bir sakinlik var, huzur var, temiz hava var, oksijen bol. Burası da yaylamızda bulunan çeşmelerden bir tanesi. Sakin sakin kendi kendine akıyor. Şu karşı görünen evlerde diğer bir yaylamız olan Anamur Yaylası. Orada da insanlar kalıyor. Burada tabii ki yaylaya çıkmalarının sebebi hayvanlarını burada otlatıp burada daha iyi temiz havada hayvanlar otluyor. Kışın da köye iniyorlar inşallah. Evet değerli seyirciler, şöyle suyla elimizi yüzümüzü yıkayıp bir serinleyelim dedik inşallah. Sizlerin de gelmesini arzu ediyoruz buralara. İmkanı olanlar yaylaları ziyaret etsin. Huzur buluyor insan burada.
Evet. Gezimize devam ediyoruz. Evet. Değerli seyircilerimiz, yayla hayatı başladı. Şu an inekler yayılıma gidiyor galiba. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Bünyamin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim, ne yapıyorsun?
Eyvallah, bayram mübarek olsun.
Sağ olasın, sizden mübarek olsun. Ne yapıyorsunuz maşallah buralarda ya?
Vallahi iyi. Bayramda buraya geldik. Babam köye geldi.
İyi, yardıma mı geldiniz?
He, yardıma geldik.
Nasıl yaylada hayat?
Hala da hayatı iyi ya işte, kimse yok. Kendi başımıza güzel.
Güzel değil mi? Bayram nasıl geçiyor yaylada?
Bayram iyi ya, sakin.
Sakin.
Evet.
İyi inşallah. Biz de şöyle yayla ziyarete geldik.
İyi olmuş.
Dostları, akrabaları ziyarete geldik.
Evet, kanalı diyor.
Sizlere de bu arada gördük.
Evet, iyi olmuş, sağ olun.
Maşallah hayvanlarımız da güzel.
Evet. Yaylıma gidiyorlar ha.
Yayılıma gidiyorlar. Şöyle bir hayvanlardan görüntü alalım bakalım.
Bak bakalım şöyle. İnternette görüyoruz. <laughs> Bazen seni öyle seyrediyoruz.
İnşallah. Evet.
Kanal mı var öyle bir kanalda?
Var. Evet. Evet değerli seyircilerimiz, yayladaki izlenimlerimize devam ediyoruz. Şu an bunlar davara gitmiyor. Küçük kuzular ve oğlaklar. Bunlar demin çektiğimiz yazıda yayılıyorlar. Şimdi de yemlerini yiyorlar. Evet. Bunlara pırıt diyorlar. Pırıt. Bir tanesi de benim pantolonu. Oğlaklarımızdan maşallah çok sevimliler. Şöyle kameraya karşı bir şey ver bakalım. Poz ver. Evet, izlenimlerimize devam edeceğiz inşallah değerli izleyicilerimiz. Yaylada başka bir meşguliyet. Tavukları yemleme.
Akşama kadar yem atarım, haklarından gelmiyor.
Çayıra falan gitsinler, orada yaysınlar. Bak burası doğal.
Giderler saymazlar. Dayım senin gibi tavuğa yem atar adam görmedim diyor. O kim çeşmedeki
Evet değerli seyircilerimiz, bunlar da buzağlarımız. İnşallah bunlar da büyüyecek. Dana olacak. Çok sevimliler. Yaylanın tadını çıkarıyorlar.
Evet değerli seyircilerimiz, yaylamızdan görüntülere devam ediyoruz. Yayla evleri biliyorsunuz yaylaya uygun olur. Teknolojik değil. Doğal taşlardan yapılmış. Kuru yapı dediğimiz yapılar taşlardan yapılma. Yaylamızın çeşmesi. Burada da hayvanlar otluyor işte. Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam abi, buyur hoş geldin.
Nasılsınız? Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Ne yapıyorsunuz burada maşallah?
İyi Allah'a şükür. Çeşme tıkanmış, çeşmeyi açtık.
Çeşmeyi açtınız. Hoş bulduk. Bayram mübarek olsun.
Mesafeyi koruyarak şöyle.
Oturun bakalım, oturun.
Gel buyur.
Bugün de işte biz yaylaya geldik sizleri ziyarete. Bayram yaylanın durumunu görüntülemeye, buradan izlenimler almaya geldik.
İyi olmuş.
İnşallah güzel bir gün olacağı benziyor.
İnşallah, inşallah.
Nasıl geçiyor yaylada günler? Süleyman,
Ben köydeydim zaten.
sen köydeydin, şimdi yaylaya gelmişsin.
İyi geçiyor malla melalla.
Mal melal ne var? Büyük baş mı, küçük baş mı?
Bilmem ne var.
İkisinden de var. Haşim sizin ne var?
Büyük baş var.
Büyük baş var. Nasıl yaylada şey iyi mi yani?
Artık ot giderek azalıyor. Tamamen kurudu.
Ot azaldı ama havası iyi.
Tabii mal hava her zamanki gibi güzel.
Evet.
Serinliği, havası yeter yani hayvanlara.
Evet. Çeşmemiz de maşallah güzel güzel akıyor.
Suyunu buldu mu akıyor. Su azaldı mı kesiliyor.
Bu su nereden geliyor?
Bu su Gürce'nin suyu.
Gürce'nin suyu.
Tabii.
Gürcen şu arka tarafta olan yer mi?
Elbette. Dedelerimizin, ecdadımızın 7 senede getirmiş olduğu su.
Evet. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Biz de teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimiz, yaylamızın genel görünümü biraz kuru da olsa havası güzel. Şu an biz burada neredeyse üşüme derecesindeyiz. Hava çok güzel. Çeşmenin suyunda duyuyorsunuz. Ne kadar güzel akıyor.
Değerli izleyicilerimiz, yaylada gezintimize devam ediyoruz. İnşallah sizlere bir ilahiyle de buradan seslenmek istiyoruz. Bülbüllerin ötüşünde senin aşkın var Allah'ım. Bülbüllerin ötüşünde senin aşkın var Allah'ım. Şafakların söküşünde senin aşkın var Allah'ım, var Allah'ım. Yağmurların yağışında, ırmakların akışında, yağmurların yağışında, ırmakların bakışında, Resulümün bakışında senin aşkın var Allah'ım, var Allah'ım. Resulümün bakışında senin aşkın var Allah'ım, var Allah'ım. Evet değerli seyircilerimiz, şu an koyunlarımız, keçilerimiz yaylımdan geliyor. Çobanımıza soracağız. Bu davarları nerede, nasıl güdüyor? Öncelikle bayramınızı tebrik ediyoruz Sayın Hakkı Bey.
Sizin de bayramınız mübarek olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl?
Bütün İslam aleminin kurban bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ediyoruz. Ne yapıyorsunuz burada? Nasıl geçiyor günler?
Ne yapalım, burada hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Hayvancılıkla uğraşıyorsunuz.
Evet.
Hayvanları nerede otlatıyorsunuz?
Karatepe'de, Kuzbinar'da.
Karatepe, Kuzbinar. Evet. Nasıl hayvancılık zor mu?
Tabii zor iş.
Yani dışarıdan görenler biraz zevkli görüyor.
Yapmayana kolay olur biraz.
Evet. Şimdi davarlar şimdi hangi dönemlerde yaylıyor?
İçine girecek ki belli olacak.
Nasıl yazın gütme şekli nasıl davarların?
Yazın sıcaktan dolayı gece gidiyoruz.
Gece mesela sabah kaçta geliyorsunuz?
Sabah bu saatlerde geliyor 10'da.
10 gibi geliyorsunuz.
5'te kaldırıyorum.
5'te kaldırıyorsunuz. Gece dağda davar güdüyorsunuz.
Evet.
Allah kolaylıklar versin.
Sağ ol abi.
Şu an davarlarımız da gidiyor. Suya doğru gidiyorlar. Bu mesleğe kaç yıldır yapıyorsunuz?
Çocukluktan beri yapıyorum.
Peki severek mi yapıyorsunuz?
İsteyerek de yapmıyoruz pek.
Ama işimiz gereği diyorsunuz.
Evet.
Bu meşguliyetle.
İşten dolayı, mecburluktan dolayı yapıyoruz.
Evet. Evet. Şöyle davarlarımızın bir genel görünümünü alalım. Aşağıda birazdan çeşmede sulanacaklar.
Yakın çeksen iyi olur.
Evet değerli seyircilerimiz. Şu an otlandıktan sonra su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Koyunlar ve keçiler şimdi artık akşam saat 5'e kadar dinlenecekler. Tekrar saat 5'te şu görmüş olduğumuz dağlara yayılıma gidecekler. Tabii bu meşguliyetler kolay değil. Gece davar gütmek baya gerçekten bir hüner ister. Çobanımıza da bu konuda teşekkür ediyoruz. Evet, bazı keçilerimiz de özellikle suyu temiz yerden içmeye çalışıyorlar. Bunlar da ağızlarının tadını biliyorlar. Evet, şu an suya kandı gidiyor.
Evet. Hakkı Bey.
Bir de bir sulanalım.
Evet, sen de susamışsındır.
İyi açmışsın çeşmeyi bir sabah.
Evet, açtık. Su tıkanmış. Evet, şu an keçilerimiz ufaktan oynaşma amaçlı birbirlerini süsüyorlar. Evet değerli seyirciler. Şimdi kuzular, oğlaklar anneleriyle buluştu, meleşiyorlar. Artık herhalde süt istiyorlar. Bunlar da özel sulanıyorlar burada. Değerli izleyiciler, yaylanın hayatı bu işte. Geçim kaynağı hayvancılık olduğu için burada yaklaşık 6 ay kalınıyor. Daha sonra kışın köye tekrar gidiliyor. Hayat böyle devam ediyor. Bir tanesi çok acıkmış olacak ki yolun ortasında hemen annesini yakalamış. Evet değerli seyircilerimiz, şimdi davarlarımızın görüntülerini aldık.
Kim? Bağlara mı koydun onu?
Şimdi de inşallah kahvaltı yapacağız.
Kim kırdı ya?
Kara çaydanlık diye tabir ettiğimiz doğal ocakta şu an çaylarımız demleniyor.
Ya şuraya koydum ben. Bak lan sokuna.
Birazdan da inşallah içeceğiz. Günümüz burada geçecek bugün inşallah. Evet, şu an kuzular karınlarını doyuruyorlar. Evet değerli izleyicilerimiz, yaylamızda ihtiyaçları gidermek için hemen küçük bir bahçe oluşturulmuş. Burada vişnelerde hava biraz burada serin olduğu için geç olduğu görülüyor. Ama şu an tam olmuş hali. Evet. Fasulyeler var burada. Şöyle salatalıklar.
Biberler, domatesler, bir de kuşumuz var burada. Kara tavuk diyoruz biz buna. Yaylamızın bahçesinde böylece göstermiş olduk sizlere. Değerli seyircilerimiz. Evet, yaylada küçük gülüşlerimiz daha, bunlar yeni çıkmış. Evet değerli seyircilerimiz, küçük başlarımızdan sonra şimdi yaylımdan büyük başlar da geldi ineklerimiz. Şu an duzlama işlemi yapılıyor. İnekler duz yalayıyor. Karşıdan bir davar daha geliyor. Bu da diğer yaylacılarımızdan bir tanesinin davarları. Evet, şimdi Yusuf'un davarları geldi. Yusuf, hayırlı bayramlar. Ne yapıyorsun?
Dediğin amına.
İyi. Ne yapıyorsun burada Allah izin verirse?
Koyun, ben koyunu dağın dibine yatırttım.
Koyunu dalın dibine yatırttın. Geçileri yaylaya mı getirdin?
Geçileri sandım gitti.
Sami mi gidiyor? Nasıl gidiyorsunuz? Gündüz mü gidiyorsunuz? Gece mi?
Gündüz.
Siz gece gitmiyor musunuz? Sizin davarlar o zaman sabah gidiyor.
Sabah gidiyor akşam.
Akşam geliyor. İyi. Kaç yıldır yapıyorsun bu mesleği?
Bayağı da böyle yapan çocuk. <laughs>
Uzun zamandır yapıyorsun ha? Şöyle izleyenlere bir mesajın var mı? Evet. Nasıl bir mesaj söyleyeceksin? Şöyle. Bu dağın ismi ne Yusuf?
Karatepe.
Karatepe.
Bu Melemli.
Merhemli neresi?
Melemli orası.
Başka şu arka taraf ne?
Arka taraf Gürcen.
Gürcen. Şu hemen şu dibimizde yaylanın dibi.
Şey, Bilmiyoruz.
Ürümdüğün yaylası. Ürümdüğün yaylası biraz daha arkada değil mi?
Arkada.
Ha. İyi bakalım. Sana kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol.
Hayırlı işleriniz olsun.
Yaylanın meşguliyeti bu. Rabbim herkese bir rızık kapısı vermiş. Buradaki köylülerimizin de geçim kaynakları bu hayvancılık. Helalinden işlerini yapıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, burada videomuza son veriyoruz. İnşallah başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Tekrar hayırlı bayramlar.